İkinci videomuzda
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Sarenok, kanalıma hoş geldiniz ve bugün sizlerle birlikte ve Yusuf'la birlikte e, yeni bir Bedwars videosuyla karşınızdayız. Hoş geldin Yusuf.
evet, dümdüz deme hoş bulduk.
Ha, hoş bulduk. <laughs> Asker selamı ver.
Ağırlığımız ağırlığı. <laughs>
<laughs> Gel kanka dans edelim. <laughs> Ya bu danslar falan çok güzel oldu ya. Rise iyi bir güncel yaptı. Ee, arkadaşlar bu videoyu sizlerden beş like falan bekliyorum. Daha önceki videoyu da izlemişsinizdir. Kanal tanıtım videomuz. Bu ikinci videomuz şu an. Ee, Bed Wars olarak devam ediyoruz hala. Başka mini game'ler istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Adam bridge yapmayı bilmiyor. Gelmeye çalışıyor ama.
Emre. Ben Beyze gidiyorum, adam geliyor.
Ee, gelemez kanka çünkü ben onu şuradan hemen gideceğim. Ah, hayır.
Ben de.
Alalım. Ee, arkadaşlar ben bir ara jitter yapıyordum. Ee, işte
Adam yolu yapmayı bilmiyor yani. Ne yaptı?
<laughs> kestim adamı. <laughs> Kucağıma atladı herif.
Lan nasıl yaptı?
T N T jump kolay ki oğlum.
Evet. Arkadaşlar eğer videolarda görmek videolarda görmek istiyorsanız bunlara katlanacaksınız.
Ne yaptım belli oluyor şu an. <laughs> Aynen. Yusuf sen ne yaptın? <laughs> Lan düşüyorum.
<laughs> Yusuf, Yusuf sen ne yaptın?
Tınt koydum bedine. Ya hayır kapattı ya.
Ne yapayım?
Ya <laughs> dokunamıyorum. Ee, jitter'ı neden bıraktım arkadaşlar? Ben tenisçi dirseği diye bir rahatsızlık var. Ee, belki biliyorsunuz, bilmiyorum. Google'a yazabilirsiniz. Turuncu da bize geliyor. Ben jitter yapa yapa çok zorladım bütün kolumu. O yüzden dirseğim çok fena oldu ve artık yapamıyorum maalesef jitter. Ya yapıyorum ama ağrıtıyor bayağı. O yüzden uzun süre yapmayacağım. Normal klikle idare ediyorum. Ya ne oluyor bana?
Kerem, Kerem diyor şey Google'a
Arkadaşlar odamda şu an cin var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir şeyler kendiliğinden yere düşüyor.
ne?
Adam geldi.
Ben geleyim mi? Ben Basa'ya. Değil mi? Basa'ya.
Kanka kırılacağız zaten de.
Kandıgırdıgım. Gazlıgı yadargım.
Hayır abi. Oh kestim.
Gili gili gili. Allah.
Bu ligi ligi aynen.
Lan gidiyor muydu bu? Al köpek zaman özür.
Ana, lan abi diğeri gelmiş. Görmedim ki ben. Tamam abi sen bilirsin.
Ee, ben burada sıkıştım ya.
Ne oluyor ya?
Ne?
Ne oluyor lan?
Öyle oluyor öyle.
<laughs> Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayız. Ee, az önceki partı unutuyoruz. Yeniden başlıyoruz. Ee, jitter yapmadığım için elimi artık çok iyi ısıtamıyorum. Öyle elim yanmaya falan başlıyordu böyle jitter yapınca, bayağı hızlı hızlı oynuyordum. Ama artık o zamanki gibi oynayamıyorum. Ee, bir ay falan daha bir dinlense kolum belki tekrar başlarım jitter'a ama farklı bir şekilde yani. Şöyle bir yapayım jitter. Şöyle C P S'i görüyorsunuz zaten.
Kerem'e bir soru soruyorum.
Yani on biri gördüm az önce anca o kadar.
Kerem video adam geldi Kerem, adam geldi.
Ne ara adam geldi ya. on bir jitter gösteriyorum, adam geliyor ya.
Al, bir işleme adam. Ah ne?
Ne oluyor?
Yok makrosu.
<laughs> Çaldım, kusura bakma.
İkisini de çaldı. Ama işte çalmak olmuyor lan, çalmak çok azdı.
<laughs> Ah kolum yine ağrımaya başladı arkadaşlar. Ee, demiştim şey ağrıyor diye. En ufak yapsam bile direkt ağrımaya başlıyor. O yüzden yapmıyorum da ne oldu ya? Ne oluyor sana kardeşim ya?
Kerem abi sana bir şey sormak istiyorum.
Sor Yusuf abi. Lan abi.
Adam geliyor, bu bir.
İki ne?
İki videoları kaçta yayınlayacaksın?
Onu bilmiyorum tam olarak. Ya öldüm. Kırdım ama.
Hafta içi her gün.
<laughs> Hafta içi her gün T V.
Yalan.
Adam kendi base'ine tınt koydu. Kapısını açtı. Gel kanka, dal dal dal. Ne oluyor?
Ama zaten bir koca görüşürüz.
Ne bir koyacak öleceğim? Ya kesmeseydi beni ya.
Tamam yok mu?
Neyse be. Ne bileyim abi, adam adam gelmiş. Mor gelmiş, bizi kırmamış. Nereden gelmiş o?
Ama mor bir lan. Mor bana geliyor.
Bizi bizi niye kırmadı?
What the fuck?
Ne,
Peki morun bana rush alması.
ne yapması bu? Ne yapması ne? Ne yapıyor oğlum bu adam?
Yani YouTuber falan.
Target atıyor. Oğlum o zaman kırardı. Takımımız da var şu an, görüyorsunuz zaten. Ya aa, yeter be.
Hadi o montaj koyun.
Ya bıktım bu laptoptan ya. Ya her tuşum çünkü klavyem de alıyor ya.
Şimdi ben mora bana target attığı için geberttim.
Gel kanka şimdi moru kıralım biz de.
Aynen ben iki tane gap alacağım yoksa birazdan ölebilirim.
Bu ladder kılıcı çok seviyorum ya.
Ee, ben videoda İngilizce konuşma bir daha anlamıyorum. Ladder merdiven. Evet merdiven, evet anladım.
Ladder, merdiven tutunması gibi bir şey işte. Az, az önce yaptım zaten, gördünüz.
Aa, mor.
Kanka kırdım desem inanır mısın?
Ben de inanmıyorum.
Adam elmas set desem inanır mısın? Adam gap yedi ve bana dalıyor dersem inanır mısın diyecektim.
Ama küfür etsem inanırım.
Abi de, demir kılıç, elmas sete, tahta kılıç ve deri setle dalıyorum.
Ben de diyorum neden demirim şey oldu. Ben de diyorum neden demirim yok oldu. Kanka bir baktım en son almışım.
Elmas set, elmas kılıçlı adama deri set, tahta kılıçla daldım. Kestim kanka adamı. <laughs> Nasıl ya?
Ne bileyim abi.
Kerem Mama Pro olan.
<laughs> Kerem Baba Pro. Kerem Baba Pro Y T.
<laughs> Abi ya öyle, öyle isim olanları hiç sevmiyorum.
<laughs>
Ben mor geliyor.
Hayır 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 hayır. Lütfen kırılmayalım.
S J Noob S J.
Geberdi mi?
Kırı makro makro kırıldık kanka.
Ee, yapacak bir şey yok. Nerede oğlum adam? Kırılmadı. Adam orada, adam orada, arkada, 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 arkada. Arkada, arkada bak orada.
Arkada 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 arkada. Hani oğlum?
Bak şurada, şurada. Burada bak ismi de gözüküyor.
Ha. Ben yandan gidiyorum, ben yandan gidiyorum.
Eğilmiyor ya, şu işe bak.
Nope.
Yandan gidiş yokmuş. What the fuck?
Ya ne yapacağım biz de?
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Hibrit alem.
<laughs> Bye bye. <laughs> Dört tane zümrüt geldi.
Ha.
Kanka kusura bakma, al. Demirlerin yarısını sana attım. Zümrütleri chest'e koydum. Şu anlık kullanmayacağım. Hatta dur ortak chest'e koyayım da lazım olursa alırsın.
Hemen yeşile altı tane attığım altı elması buldum hemen. Fırın basmıyorum. Yaptınız bir de madenci.
Niye fırın basmadın ya? Neyse sen bilirsin.
Fırın ne abi, biz zaten base'den base'e gidiyoruz.
Şimdi kimler kalmış? Ee, mavi kalmış. Mavi şurada. Bir de yeşil. İnşallah yeşil gelmez maviye giderken.
Ben yeşile gidersem. Arkadaşlar eğer bir YouTuber'sanız bize yazmayın. <laughs> Ben yazın diyecektim, yazmayın dedim.
O zaman sus.
Bize
Aa, mavi, e, yeşil maviye dalıyor ve mavinin bedi açık.
neden? Bilmiyorum.
Kanka bütün her yer kapalı gözüküyor. Aa, sadece bir bloktan açık ve o bloktan ben geliyorum.
Run.
Mavi şişe. <laughs> Bütün şeyi açmışlar. Abi acıdım ya.
Ama be.
Aa, düşürdüm adamı. <laughs> Küçücük delikten düşürdüm Elif'i. Nerede abi? Orada.
Peki benim şimdi gidip kırmam yok mu onları?
Ben kırdım zaten. Yeşili kırarsın.
Hayır lan. Ben daha set olmamışım.
Kestim yeşili. Uh. Çok fena.
Ya neden kesiyorsun?
Niye kesmeyeyim?
Ya ben gideceğim.
Abi adam beni öldürecekti. Neyini kesmeyeyim? Kesme demedin ki.
Tamam kesme.
Anladım.
Bak demiş oldum.
Aferin kanka.
Yeşil buradan gelecek deme, target böyle vallahi kaçmış.
Yeşil sen ne yaptın ya?
Hangi... Ay yeşiller base'inde fireball falan patlatıyorlar.
Vay.
Ya fireball ya da T N T'ydi. Çanklar yüklenmiyor.
üç yüz altmış mod çek.
Görürsün. Abi oğlum ben yaptım, sen bana üç yüz altmış ot çek dedin.
Harbi mi?
Bakın ben yapıyordum bir de. Hadi gidin oğlum hadi.
Ne oluyor?
Kanka yeşil bridge yapmayı bilmiyor bu.
Okey. Aa, biri bir şey patlattı.
Oha! Patla. Ya abi T N T jump yapmaya çalışıyor.
İkisi de öldü. Kan geliyorum geliyorum dur. Ne taraftan geliyorsun sen?
Abi kırma. Benim hakkım.
Kanka vallahi bilemiyorum. Al kanka kır hadi kır. Lan kır kanka, ben oyalıyorum.
Koşamıyorum.
Kır abi kır.
Koşamıyorum.
Ya kır artık.
Koşamıyorum.
Kır artık kır. Yazıklar olsun hadi şükür ya.
Kırdım.
Evet arkadaşlar şu an güzel ilerliyoruz. Şöyle yapayım.
Zaten kötü ilerlesek bu video olmaz.
Yos. Ee, hala Yos diyorum.
Evet e, arkadaşlar Kerem Kerem videolarda böyle salak saçma şeyler dediği için yani o yos veya nos şeyleri yos nos ya ben anlamamıştım, niye yalan atıyorsun?
O da anlaşılıyor yani. <laughs> Onu
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
anlatmana gerek yok artık, senin kadar kıt değil izleyiciler. Seni gördüm yiyen.
O müziği nasıl Aga ya da şey
Neredesin? Bize gitmeye çalış. Kanka bize gidiyor. Yeş e, mavinin base'ine gidiyor şu an. Oradan bize gelmeye hedefliyor. Ah ah! Ya düştüm. Kimi fireball oluyor ya?
abinin base'ini
O fireball yediririm sana. Gel bakalım.
Brahmamız öyle biraz ki sana fireball'ı yedirir fakat toksun. Saçma oldu ama.
Yusuf artık sen konuşma.
Ee,
Eledim adam. Nasıl elenmedi ya? Gel lan. Sen elemediysen ben seni eleyeyim.
ben ben Discord'dan, Discord'dan kendimi mute'luyorum ben.
Kestim herifi tamam. Di- diğer ortağa gelmiş, onu da eledim. G G's. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. E, kayıtta bir aksaklık çıktığı için buradan yapmak e, zorunda kaldım kapanışı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı e, ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. E, videodaki eleştirilerinizi, video hakkında düşüncelerinizi, e, ne yapmamı istediğinizi vesaire e, yazabilirsiniz arkadaşlar bana e, yorumlar kısmından. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.